KOSKEM liderliğinde Kocaeli sahillerinde görev yapan büyükşehir ekipleri dört yüz on yedi vatandaşı boğulmaktan kurtardı. Yaz sezonuyla Kocaeli sahillerinde görev yapan KOSKEM ekipleri, denize giren vatandaşların güvenliği için canla başla çalışıyor. Mavi bayraklı sahiller başta olmak üzere KOSGEB'in görev alanlarındaki plajlarda her yıl binlerce insanı boğulmaktan kurtarılıyor. Kocaeli Sahilleri Su Kazaları Engelleme Merkezi, beş Ağustos ile on sekiz Ağustos tarihleri arasında toplam dört yüz on yedi kişiyi boğulmaktan son anda kurtardı. Havaların ısınması sebebiyle en yoğun günlerini geçiren sahillerden Cebeci'de yüz seksen, Kovanağzı'nda on beş, Kumcağız'da yüz on, Miço Kadınlar Plajı'nda sekiz, Kerpe'de yirmi üç, Sarısu'da on, Seyrek'te on beş, Bağırganlı'da yirmi altı, Karamürsel'de altı, Ereğli sahilinde iki, Darıca'da on üç ve Bayramoğlu'nda dokuz kişi olmak üzere toplam dört yüz on yedi vatandaş boğulmaktan son anda kurtarıldı. Ayrıca aynı tarihlerde ambulans birimleri elli altı vatandaşa hizmet verdi. KOSKEM ekipleri görev yapmaya başladıkları on beş Haziran'dan bugüne kadar ise bin dokuz yüz on kişiyi boğulmaktan kurtardı.